Düşme riskini azaltmak için alınabilecek önlemler nelerdir? Düşme riskini azaltmak için öncelikle yaşlı bireylerin evlerinin aydınlatılmasının oldukça iyi olması gerekir. Yerde düşmeyi engelleyebilecek halı, kilim gibi örtülerin kaldırılması oldukça önemlidir. Evcil hayvan varsa özellikle bu konuda hastalarımız uyarılmalıdır takılma riskine karşı. Yaşlılarda görme problemleri, tansiyon problemleri, baş dönmesi gibi bir takım problemler olabilir. İlaçlara bağlı bir takım yan etkiler karşımıza çıkabilir ve bu durumlara bağlı olarak da ilaç kullanırken düşme riskini azaltacak şekilde ilaç sayısının, çoklu ilaç kullanımının birbirlerine olan yan etkilerinin azaltılmasına yönelik girişimler de hekimlerimiz tarafından mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi, varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.